Merhaba dostlarım, Borsa Sihirbazı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bölükbaşı. Bugün sizlerle Eylül ayına girdiğimiz şu günlerde Ağustos sonunda aracı kurumların yapmış olduğu öneri raporlarından en önemli birkaç tanesini aktarmak istiyorum. Biliyorsunuz bu raporları incelemenin ne kadar önemli olduğunu, aslında aracı kurumların verdiği raporların ileriki işlemlerde bir ön gösterici, bir yol gösterici durum olduğunu konuşuyoruz. Bazen negatif, bazen pozitif şekilde ve bunu da kurumları ara ara ayrıştırarak, onların hakkında biraz da olsa ufak dedikodu yaparak açıklıyorum. Bugün de sizlerle yine önemli üç tane şirketi konuşacağım. Bu arada sizlerden gelen güzel yorumlar için teşekkür ediyorum ve yorumlarınızı lütfen esirgemeyin, videoları arkadaşlarınızla paylaşın ki daha çok bilgilenelim halk olarak diyorum. E, biliyorsunuz genellikle eleştirisel yaklaşıyoruz aracı kurum raporlarına. Bugün şöyle bir genel bakacağız yine ne demek istemişler, nasıl bir öngörüde bulunuyorlar. Ayrıca kanala abone değilseniz abone olmanızı rica ederim. Bildirim zilini açarsanız da video yayınlandığında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca bana katıla destek veren takipçilerime de biliyorsunuz videoları öncelikle erişime sunuyorum. Çünkü seans içinde onlar işlem yapabilsinler istiyorum. Onların bana bu katkıları gerçekten çok değerli. Hatta üyelik kategorilerim var. O kategorileri de incelerseniz e, bazı takipçilerim çok fazla hisse soruyor. Ben bunun için bir öneri, bir e, katıl kategorisi daha yaptım. Onların sorduğu e, hisselere öncelik veriyorum oradaki katıl destekçilerime. Bütün hatırlatmaları yaptıktan sonra e, bir tane daha ufak bir şey söyleyeceğim. İşte e, biri yükselecek diyor, biri düşecek diyor. Siz ne diyorsunuz gibi yorumlar var. Biliyorsunuz ben bu kanalda çoğu e, altını nasıl doldurduğunu bilmediğimiz böyle konjüktürel, ekonomiye genel bakış halinde olan veya bu hisseleri öneriyorum diyen insanların dışında bu kanalda gerçekten rasyonel analizler yapmaya çalışıyoruz. Yani hem teknik hem de takas anlamında gerçekten bu şirket alınmış mı? Gerçekten bu şirket diplerinde mi? Yoksa herkes her yorumu yapabilir. Yani çok şişmiş bir şirket için çok daha gidecek deyip yukarıdan size mal kitleyebilir. Bunu siz de biliyorsunuz. Hani acı tecrübeleri olan birçok takipçim de var. Yorumlarda görüyorum. O yüzden biz bu kanalda tamamen rakamlarla konuşmaya, teknikle konuşmaya, daha sayısal davranmaya gayret ediyoruz. O yüzden ben size şu hisse yükselecek, bu hisse uçacak diye söyleyemem. Benden hisse beklemeyin, beraber inceliyoruz ve hisselerin alındığını görüyoruz, tespit ediyoruz beraber. Yani bir adam cebinden iki yüz milyon T L çıkarıp bir hisseyi alıyorsa ben bu hisse için dur bir bakayım, bu adam iki yüz milyonunu yatırıyorsa ben de iki yüz T L'mi yatırabilirim gibi düşünüyorum. O yüzden bu benim kendi bakış açım. Bunu da sizinle paylaşıyorum. Yine yatırım tavsiyesi değil diye hatırlatıp hemen videoma geçiyorum.
Bazen böyle uzun uzun açıklamalar gerekiyor. Çünkü yorumlarda görüyorum her seferinde yine aynı şeyleri <laughs> yaşıyoruz. Şimdi isterseniz gelin bir hedef fiyatlarına bakalım. Doğuş Otomotiv'le başlıyoruz. Doğuş Otomotiv bayağıdır e, bir aracı kurum raporu gelmeyen bir şirketti ama böyle bir anda hepsine birden yorum geldi. Bakın bir tane daha vardı yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. Bakın gördüğünüz gibi tam tamına beş tane e, yatırım kuruluşundan öneri raporu gelmiş. Şeker Yatırım al diyor, Gedik Yatırım endeks altı getiri diyor, Halk Yatırım tut diyor, Alnus al diyor, İş Yatırım tut diyor. Şimdi buradaki hedef fiyatlarına bakıyorum. Bunların arasında en yüksek hedef fiyatını veren Alnus Yatırım. İlginç. Bakacağız. Birazdan bakacağız. Çünkü bunların hepsinin bakın raporları da var. Ben e, hepsinin raporlarını e, inceledim. Ama kanalda çok fazla uzun olacak diye sizlerle en yüksek hedef fiyatı veren Alnus Yatırım'ın raporuna bakacağız. Kısaca ona da. Çünkü birazdan teknik analizine geçeceğiz. Fark ettiyseniz bütün aracı kurumlar farklı telden çalmış. Biri al diyor, biri tut diyor, biri endeks altı getiri falan diyor. Ama üç yüz yetmiş ve üç yüz altmış T L değerler yani gerçekten ciddi yüksek diyebilirim. İsterseniz Alnus Yatırım'ın şu finansal raporuna bakalım. Şimdi aslında operasyonel gelişmeler, beklentiler, hedef fiyatları deyip burada bize rakamları vermişler. Yani mesela iki bin yirmi dördün ikinci çeyreğindeki toplam yurt içi satış adetleri kırk iki bin iki yüz altmış altı olmuş ve iki bin yirmi üçte ise aynı çeyrekte kırk bir bin yüz üçmüş. Yani daha düşükmüş. Aslında şu anda diyor bu sene diyor daha iyi diyor. Hatta bir sonraki paylaşımında da, e, beklentilerini öyle bir açıklıyor ki oluşturduğumuz geleceğe dönelik proje, projeksiyonumuzda diyor bu değişiklikler kapsamı için şirketin on iki aylık hedef fiyatını üç yüz doksan bir T L düzeyinden üç yüz yetmişe revize ettik diyor. Yani aslında çok daha yüksek hedef fiyatı vermişler ama şu an beklentiler gelecek kon-, e, gelecek, e, konjüktürel değişikliklerle birlikte üç yüz yetmişe düşürdük diyor. Ve yine al olarak bir görünüm veriyoruz diyor. Peki teknik ne diyor bize? Bize teknik ne diyor? Ben tekniğe de bakalım istiyorum. Teknikte yine haftalık analizimiz, e, haftalık grafiğimiz açık ve şu anda iki kere böyle tepe yapmış bir, e, Doğuş Otomotiv görüyoruz. E, ben buraları dip olarak aldım. Altına sarkmadığı takdirde artık burası dipleri dediğimiz takdirde, çünkü bakın fark ettiyseniz, e, bu seviyeleri dip olarak kabul etmiş artık ve tepesinden yüzde kaç düşmüş beraber bir bakalım.
yüzde kırk yedi düşmüş. Yani ben böyle şirketleri daha çok seviyorum. Yani bir alalım, bekleyelim, güzel güzel karımızı edelim gibi. Peki bir öncesinde ne kadar kar etmiş şu yükselişten? Bir de buna bakalım. yüzde iki yüz dört, yani burada ciddi bir yükseliş var. Hani bu kadar büyük bir yükselişi bu sefer oluşturur mu? Hiçbir şeyim yok ama bakın burada yüzde seksen iki var. Hani buradan gitmeye başlarsa şurası gibi güzel bir haberi gelirse, e, burada da biliyorsunuz Doğuş Otomotiv bu şekilde yükseliyor aslında. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte böyle şirketler genellikle benim, e, görüş alanıma giriyor. Bir de takasta toplanmaya başlanırsa, yani yabancı ilgisi olursa biz bunu tespit edersek ki biliyorsunuz her hafta takaslarımıza beraberce bakıyoruz hangi şirketler alınmış, satılmış diye. Buralarda bir, e, alım görürsem benim iyice dikkatimi çekebilecek şirketlerden biri olacak. O yüzden ben bu şirketin notlarımı aldım. Peki bu şu yükselişin düzeltmesinde nerede peki? Ona bakalım isterseniz. Fibonacci rakamlarına geldiğimde aslında düşüşü tamamlamış gibi gözüküyor. Yani sıfır altı yüz on sekize kadar gelmiş. Bazı durumlarda sıfır altı yüz on sekize sıfır yedi yüz seksen altı arasında geliyor. Yani şuralarda bir değere gelebilirdi. Yani iki yüzlere kadar düşebilirdi. Hala da düşebilir. Hani o haber akışlarını göreceğiz ama bunun dışında baktığımda hani artık diplerine gelmiş. Bakın burada haftalarca bir sürünmüş, arkasından bir yüzde iki yüz gitmiş ya. Burada da mesela bayağı bir haftalarca sürünmüş, oradan da bir gitmiş. Burada da eğer kanalda bu şekilde sıyıra sıyıra giderse burada da e, bir süre sonra kopup gitmesi çok olası diyorum. Yine yatırım tavsiyesi değil, teknik tarafta bakıyoruz. Peki giderse şu an hangi seviyeleri görecek? İlk tabii ki geleceği seviyeler iki yüz seksen sekizler. Burada bir direnç bölgesi var. Buranın üzerine attığı takdirde iki yüz, üç yüz otuz üç, üç yüz altmış dokuz, dört yüz beş gibi rakamlar var. Şuradaki likiditeyi de almak isteyebilir. Yani şuradaki sıfır yedi yüz seksen altı ile sıfır altı yüz on sekiz arası olan dört yüz beş ile dört yüz elli altı arasında bir değerlere gelip oradan tekrar geri çekilmesi olası gibi görüyorum ben şu an. Ama bunu hangi tarihlerde yapacak? Bu sene içinde mi yapacak? Onu beraberce gözlemleyeceğiz. Sanki böyle çok da vakti kalmamış gibi gözüküyor. Umuyorum öyledir. Ee, yani bizi buralarda yapıldığı gibi böyle haftalarca uzun uzun zamanlarda umuyoruz bekletmez ama güzel bir haber akışı olmadan da böyle bir şey olmayacağını siz de biliyorsunuz. Şu an bu hissedeki görünüm böyle, yani verilen hedeflerin üzerine bile çıkması olası olabilir ya da orta banttan geri çekilecek olabilir. Yani şu sıfır üç yüz seksen ikiler veya sıfır beşler üç yüz altmış dokuzları gördünüz ya, bu seviyelerden geri çekilecek de olabilir. Beraberce gözlemleyeceğiz. Takaslı alımları var mı? Bakacağız. Listelerimizi alacağız. Potansiyel olabilecek şirketlerden biri olarak görüyorum şu anda.
Bir diğer şirketle devam edelim. Petkim'e de rapor vermişler. Şimdi Petkim raporumuzda kimler neleri vermiş? Bakalım başka bir tane daha vardı. Aynen. Bakın burada da dört tane kurum vermiş. Alnus yirmi sekiz T L ile tut diyor. Deniz Yatırım yirmi iki T L ile tut diyor. Gedik biraz önce endeks altı getiri <laughs> potansiyeli veren, e, Doğaç için Gedik bu sefer endeks üstü diyor, yirmi dokuz doksan dört diyor. Yapı Kredi de yirmi beş T L tut diyor. Burada da yine raporların içerikleri var. Ben inceledim. Burada yine en yüksek hedef fiyatı veren Gedik Yatırım'ın raporuna gelin isterseniz bir ufaktan bakalım diyorum. Burada finansal sonuçları ile ilgili aslında bazı, e, net zararlar, e, net karlar falan diye böyle açıklamalar yapıyor. Yani geçen yıl ikinci çeyreğinde, e, iki nokta iki yüz doksan bir milyon T L net zarar açıklayan şirket bu yılın ikinci çeyreğinde bir nokta altı yüz doksan üç milyon net kar açıklamış. Zaten adamlar al önerisi vermeden önce bu net karı, e, öngörerek söylüyorlar. Sonuç itibariyle de diyorlar ki, e, bu değerlemelere bakıldığında, hatta siz isterseniz durdurup detay bir şekilde de okuyabilirsiniz. Onun için koydum buraya. E, sonuç itibariyle finansal sonuçların hisse üzerinde pozitif bir etki yaratacağını düşünüyoruz diyerek bir al önerisi yirmi dokuz T L'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım, evet yirmi dokuz doksan dört, otuz T L gibi bir fiyat veriyorlar bize. Peki bize, e, teknik analiz ne diyor? Şimdi teknik tarafta, e, yatay pozitif bir yükselen trendi var haftalıkta gördüğünüz gibi. Burada da yine bir yükseliş yapmışız. Bir düzeltmeyi yapmışız, bir çıkmışız ama geçen haftayı fark ettiyseniz bir, e, kırmızı mumla kapatmışız. Yani kırmızı mumlar beni endişelendiriyor. Bu, e, bu mum aslında bir önceki haftanın içinde kaldığı için, bir yuttuğu için bu böyle bir, hmm, yani bir terste bırakmaya çalışan mum da olabilir. Ama gerçekten, e, sıkıntılı bir mum da olabilir. Şöyle R S I tarafına da bakmak istiyorum. İki tane açtık, kusura bakmayın. Şimdi R S I tarafında da bakın ortadan bir yükselmişiz, yukarı doğru gidecekmişiz ama bir, e, düzeltme mi yapmak istiyor? Burada bir kararsızlık bölgesi de var gibi duruyor şu anda. Peki eğer, e, şu yükselişten tekrar ikinci bir yükselişe doğru gidersek nerelere gelebiliriz? Ben, e, hala yüksel, e, düşüş tarafına geçtiğinden emin olmayarak söylüyorum bunu.
Gördüğünüz gibi burada bir çünkü içinde kalmış bu mumun. Yani geri çekilip alt bölgeyi de test edebilir tabii. Yani çünkü piyasanın durumu da çok önemli burada. Eğer geri çekilmez ve yükselişine devam ederse aslında ilk gelmesi gereken nokta yirmi üç yetmiş altılar, sonra yirmi dört yetmişler, yirmi beş altmış ikiler, yirmi altı doksan altılar. Zaten bu seviyede şuradaki likiditeyi de alacaktır ve buradan bir geri çekilme olabilir ki buralarda da bakın bir direnç görmüş iki seferdir haftalıkta. Yine böyle bir bölgeden, e, direnç görecek şekilde bir yükseliş sağlayabilir ama dediğim gibi yine alımlar çok önemli. E, bu şirketi de notlarımızı alıp haftalık takas tarafında bununla ilgileniyor mu kurumlar, ona bakmamız gerekiyor. Lütfen takas analizlerimi izlemeyi unutmayın. Bir diğer şirketle devam etmek istiyorum. Sahol. Sahol bu arada Ağustos ayı boyunca, e, fonların ve, e, yabancının az da olsa çok da olsa, e, ilgi gösterdiği şirketlerden bir tanesiydi. Sahol'le ilgili de iki tane, e, yatırım kuruluşu öneri raporu çıkarmış. Gedik Yatırım Endeksleri getir demiş. yüz elli bir T L hedef fiyatı vermiş ve Şeker Yatırım'da yüz kırk altı T L demiş, al demiş. Peki, e, burada ne durumdayız? Ona bir bakalım isterseniz Sahol'de. Sahol'de de gördüğünüz gibi yine yükselen bir kanalımız var. Bu kanalın tepesine bir gelmişiz. Burada ikili tepe yapmış ve geri çekilmeye başlamış. Şimdi şu bölgede bir, e, talep alanı var fark ettiyseniz. Şöyle yani buralarda, buraların altına çok inmeyin gibi, e, duruyor. Şimdi bu bölgede belki bir yataya bağlayıp buradaki alt bandı bir, e, sıyırıp bir deneyip sonra yükselmek isteyebilir. Alımlar başlamış ama öyle yüklü yüklü alımlar da var diyemem. O yüzden buradaki hareketini gözlemleyeceğiz diyebilirim. Hatta size şöyle bir de, e, şu devasa yükselişin düzeltmesinde ne durumdayız diye baktığımda burada gördüğünüz gibi şuralara gelebiliriz. Yani seksen bir seksen beşlere gelebiliriz. Getirmek isteyebilirler bu seviyelere. Bu seviyelerden döndürebilirler. Biraz yataya bağlayabilirler. Nasıl yapacaklarını bilmiyorum. Sahol de biraz, e, geçen senelerde ciddi süründüren bir şirket. Yani haftalarca bekletilen, yani Sahol böyle çok büyük trade'leri yapabileceğimiz bir şirket değildi. Trade'den kastım işte böyle günlük işlemler, anlık işlemler gibi. Biraz böyle terste bırakan bir şirketti ama, e, son dönemde tabii ki hareketlendi son bir senede. Çünkü yabancı bir ara bir geldi. Geldiği gibi holdinglere geldi. Sahol'ü de yükseltti aslında. Sahol yatırımcısı çok şikayetçiyken hala kalabilen yatırımcılar biraz yüzü gülmüştü. Ama son dönemde gördüğünüz gibi yine bir geri çekilme yaşadı. O yüzden bu şirketi de hani takip listemize alıp, e, dediğim gibi haftalık bazda yabancı ve fonlar alım yapıyorlar mı onların takibini yapacağız. Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Analiz videoları inşallah gelmeye devam edecek. Ben de sizler gibi birer küçük yatırımcıyım. Ben de yatırımlarımı bu şirketler üzerinde yapıyorum.
Eğer izlemediyseniz yüz bin T L'nizi nasıl bir milyon T L yaparsınız adlı bir videom vardı. Uzun yıllar önce bunu nasıl bir milyon yaptığımı anlattığım video sonrasında bir sonraki serisi de gelecek. bir milyon T L'nin üzerine çıktık. Peki şimdi ne yapacağız videosu gelecek. Ee, o videoyu da hazırlıyorum şu anda. Hazırlıkları devam ediyor. Çünkü, e, ince bir şekilde yaptıklarımı size anlatmak istiyorum. Çok böyle yatırım tavsiyesi olmadan ve çok, e, ince detaylar vermeden. Çünkü hiç, e, bir şeyi, hiç kimseyi, hiçbir kurumu, e, rahatsız da etmek istemiyorum. Çünkü çok fazla üzerime geliyorlar, sürekli spamlıyorlar. O yüzden sizin yorumlarınız çok değerli. Twitter tarafından sürekli spamlanıyorum. E, YouTube tarafında sürekli şikayet ediliyorum. Kimsenin adını vermediğim halde, e, YouTube'da da biraz, e, böyle cezalı mezalı davranılıyor bana. O yüzden, e, gerçekten yorumlarınız, beğenileriniz ve, e, dostlarınızla paylaşmanız çok önemli. Ben bu kanalda rasyonel sayılarla ne yapıyorlarsa onu anlatmaya çalışıyorum. İnanın böyle kanallar yok. Bunu, e, arka planda yapmaya çalışan höstatlar var. Size hisse kitlemeye çalışan, hadi şu hisseye giriyoruz, bu hisseye giriyoruz diyen ama size neden girildiğini söylemeyen ya da işte milyar milyar toplamış diye sanki böyle yüzeysel bir anlatım yapan. Ama ben size burada her şeyi anlatıyorum. Şeffaf bir şekilde, net bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Rakamlarla anlatmaya çalışıyorum. Böyle benim gibi çok fazla da sayfa yok biliyorum. Çünkü hepsini takip ediyorum. Bir kısmı da size genel olarak, e, o kadar güzel hitabetleri var ki sizi bir şekilde manipüle etmeye çalışıyorlar bazı hisseler veya bazı sektörler konusunda. Hepsini dinleyin, muhakkak dinleyin ama rakamları gelin beraber burada inceleyelim. Kararlarınızı ona göre verin. Ben de çünkü bu şekilde kazandım. Kazanmaya da devam ediyoruz inşallah. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.